Dön yani kafama göre.
Ya Tuğkan oğlum bir gün ertele eki ver.
Ya kanka ya gelirim de şimdi Feyza hassas bir kız. Ya bir de benden başka kimseyle görüşmüyor. Yani çok değer veriyor bana. Hani ilişkimiz varmış zannediyor ve sevgiliymişiz gibi sanıyor. O yüzden ayıp olur, üzülür kız şimdi, gelmeyeyim ben.
İyi birader sen bildin hadi.
Okey kanka, sonra paslaşırız hadi. Okey şimdi. Ne var? Diş fırçası çıkacak. Prezervatifler. Rakı yok. Okey ha bir de Bir şeyler mi izlesek?
Ha ne izleyelim?
Aa, geçen hafta yarım kalan filmimize devam edelim mi?
Biz geçen hafta bir şey izlemedik ki.
Saçmalıyorsun şu an. Geçen hafta Kadın Kokusu izliyorduk, yarım kaldı ya.
Harbi mi?
Ben senle izliyordum yani.